Yüreğim sıyık. Yapıyorsun bu işi be. Arkadaşlar, herkese selamlar. Şimdi dışarı çıkacağız, açıklama yapacağız. Düğüm, yüreğim kıyık. Ömrümde Telif yer miyiz? <laughs> İyi, iyi. Kardeşim, güzel günün olsun. Görüşürüz.
YouTube bro.
Allah'a emanet. Bay bay. <laughs> Sağ ol, sağ ol. İnşallah telif yemeyiz ya. Vallahi başlattık müziği öyle. Şey yaptık. Süper efsane bir ortamda. Aa, kol saatimizi unuttuk. Ulan saati unuttuk. Saat önemli. <laughs> Bulaşıkları kilitledin, saati orada unuttuk. <laughs> Saati bana bak. Bulaşıkların hepsini ben yıkadım. Ama o da kahvaltı hazırladı. Hayat böyle. Öpüyorum seni.
Kardeşim çok iyi bir ev arkadaşım. Bulaşıkları yıkarım.
<laughs> Canımsın, hadi görüşürüz. Allah'a emanet ol. Bak bulaşıkları yıkadık ama Oğuz iyi kahvaltı hazırladı. Oo bak bak kapılar açıldı. Asansöre geri geri biniyordu oğlum. Sıfıra iniyoruz. <coughs> Yemin ediyorum bu hastalık beni öldürdü, bitirdi. Vay be. Artık kameradan da şey yapıyorum yani. Ya uzun zamandır video çekmiyorum ya, aşırı, aşırı heyecan yapıyorum. Dur şu saati halledeyim. Saat önemli. Şunu şöyle yapayım. Bunu böyle yapayım. İnşallah asansör durmaz. 2'deyiz. Son bir saniye. Aha. Başaramayacağız galiba. Aha, vallahi başardık. Başardık ama kapıdan nasıl çık? Heh, başardık. <laughs> Ulan başaramayacağımız bir şey yok anasını satayım. <laughs> Evet. Ya çok seviyorum böyle hani kapıdan çıkıyorsun ya böyle telefonla. Hava çalıyor. Bir gün kaldı. Yanımdan böyle arabanla geç. Bir gün kaldı, bir gün. Bir gün, sadece bir gün. Evet sevgili dostlar, büyük ihtimalle çok şey var. Abi derse geç kalacaksın anasını satayım. Size yemin ediyorum bütün ömrüm böyle geçti. Evden çık, otobüs durağına koşarak böyle git, tamam mı? Böyle ucu ucuna yetiş. Ondan sonra da otobüse bin, kıl payı. Zaten iki otobüs değiştiriyordum. Diğer otobüse de yetiş. O otobüse de yetişince bu sefer diğer otobüse yetişiyorsun. İşe gidiyorsun, ders başlıyor. O yoğunlukta vesaire derken çok yoğun bir hayatım vardı zaten. <clears throat> Şimdi demek isteyeceğim arkadaşlar, hep böyle koştum. Hep koştum. Dur şu kamerayı temizleyeyim.
Ya bu yollar var ya, öf. Bak otobüse en az 5 dakika yürüyorum otobüs durağına. Şöyle bir sokaktan geçiyoruz. Vallahi koşacağım. İnşallah araba çarpmaz. Evet. Şimdi ilk buraya taşındığımızda şu binadan evi görüyorduk. Buranın en uzun binası bu. Evimizin yolunu öyle buluyorduk. Saçma bir ek bilgi. <laughs> Dur kamerayı çevireyim şimdi. Böyle bir bilgi nerede işinize yarayacaksa artık. Çok rüzgar var, çok. Bağırma bana. <laughs> Ulan kamerayı özlemişim ya. Şimdi otobüse gideceğim. Uzun zamandır neredeydim, neler yaptım. Otobüste konuşacağım vallahi, her şeyi anlatacağım. Allah'ım ya, bir ay oldu ya, bir ay, bir insan bir ay. Ulan o kadar para verdik, ortada hiçbir şey yok. <laughs> Ulan gel o kadar para öde. Nasıl rüzgar var şimdi, of anlatamam. Hırr. Bence hiçbir şey anlaşılmıyor. Rüzgardan bir şey anlaşılıyor mu? Evde gidince bakarız artık edit zamanında. Eğer anlaşılmıyorsa şey yapacağız. <laughs> Kırpacağız, bunların hepsini atacağız. Ya arkadaş, bir aydır koştur koştur koştur. Abi param var, araba alamıyorsun. Bak her şeyi ödemişim şu an. Bütün paralar ödenmiş. Arabaya binemiyorum. <laughs> Adam götürüp Transport Malta'da, yani o arabayı trafiğe çıkaracak. Adam bugün saat 3'te araba hazır olacak dedi. Sözde. 3'te benim otelde dersim var. Ben de dersimi iptal etmedim. Araba zaten benim dedim. Gideyim biraz da para kazanayım. Ondan sonra arabayı zaten alırım. Öyle bir şey yaptık. Ya ne olacak abi yani, bir gün geç binmişsin, bir gün erken binmişsin, ne olacak yani. O yüzden ben dersimi iptal etmek istemedim. Gideceğim, otelde dersim var. 3'te başlayacağım. 7 gibi falan biter. 7-8 gibi. Bakacağım duruma göre. Bittiği gibi eğer kapanmazsa orası gidip arabayı alırım. Demek istedim, daha var. Zamanımız var. Bir gün erken bir gün geç. Problem değil. Oh, otobüsler de gidiyor. Umarım yetişirim. Vallahi koşmam gerekiyor. Koşmam gerekiyor. Koşmam gerekiyor. Hop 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 hop. Ah. Ömrüm öyle koşarak geçti. Şu yolları geçtirmekten. Yemin ediyorum. Yaşlandım öyle koş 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 koş. Nereye kadar? Abi koş. Koş koş koş. Ay. Vallahi billahi bir şey söyleyeyim mi? 5 aydır Malta'da yaşıyorum. 5 ay böyle otobüs duraklarına koştum. Ömrüm hep öyle koşarak geçti. 5 ay Malta'da. Kardeşim arıyordu, ne yapıyorsun? Dedim maratona katılmışım Malta'da. Maraton koşuyoruz. Otobüs geldi. Bu Swiggy otobüsü ama buna binmeyeceğiz. Bu otobüs başka bir yere gidiyor. Ben büyük ihtimalle Pembroke otobüsünü bekleyeceğim.
Pembroke otobüsüne bineceğim. Yok kardeşim, gelmiyorum. Gelmiyorum, gelmiyorum. Şurada dur. Ya hiç de sevmiyorum aslında burada durunca adamı. Neyse. Öyle bir durum. Şimdi burada sonlandıracağım. Tekrar devam edeceğiz. Otobüsü bekliyorum da otobüs gelmedi. Otobüs nerede kaldı? Hala bekliyoruz. Bir saat oldu. Ya işte problem burada yani. Bak gerçekten. Saat şu an kaç? 1:30. 3'te dersim var. Ben saat 1'de evden çıktım. İşte 5 dakika 10 dakika falan 20 dakikadır bekliyorum. <laughs> 20 dakika değildir lan. 20 dakika beklemedim. Ama bekliyorum yani burada. Problem burada. Yani araba almak zorundaydım. Cidden çok bekliyorsun. Otobüs gelecek mi gelmeyecek mi? Bazen geliyor, dolu geliyor. Bindirmiyor seni. Geçiyor. Bu sefer taksi tutmak zorundasın. Taksiye veriyorsun 10 euro. Dersten zaten <laughs> taksi parası kadar para kazanıyorsun gibi. Yani demek istediğim <clears throat> çok zorlandım. 5 ay boyunca gerçekten hep bir mücadele. Mücadele hayatın her yerinde var. Bak gerçekten her zaman mücadele etmek zorundayız. Ama bu pozisyonda yapacak hiçbir şey yok. Yani benim kesinlikle bir araba almam gerekiyordu. Belki içinizden şey diyenler olmuştur. Ya bu çocuk işte 5 ayda araba aldı bilmem ne, hayatı güzel falan. Bunu otobüste anlatacağım. <laughs> Bunu otobüste anlatacağım çünkü bunlar önemli detaylar. Rüzgar da var, bir şey anlaşılmıyor. O yüzden bunu içeride anlatacağım. Daha sağlıklı olur. Bak bu yakışıklı da tıraş oldu. Deliye tıraş büyük. Basmam. Yok. Cevap yok. Bununla konuşacağım biraz. Burada mı tıraş oldun?
What?
Burada mı tıraş oldun?
I don't understand.
Kaç para verdin? Kaç para verdin saçın için?
How much?
Evet.
7 euro. 17 euro.
17 euro vermiş tıraşına. How much you pay for your cat?
How much?
Yes. For hair.
17 euro.
Euro. 17 euro paid for hair. Arkadaşlar 17 euro tıraşa verdi. <laughs>
I'm very, very nice guy.
You are so handsome. Yes, I know.
Yeah.
But you should take shower now because a lot hair from there.
No. No, no, no.
Look your. Yes, you should. <laughs> Did you see? Did you see?
Yeah.
<laughs> Okay, nice to meet you. Enjoy for you. See you, bro. He's very nice man.
Yes.
Yes, I know, I know.
17 euro vermiş. Vay be. <laughs> Bay bay. Bay bay. Hiç İngilizce konuşmadan adam ne demek istediğimizi anladı. Beden dili. Ondan sonra çat pat bir İngilizceyle how much, <laughs> onu da söyledik. Niye çocuğa soru sorduk? Aslında şey yapmak için. Burada tıraş oldu çocuk. Ben gördüm içeriden tıraş oldu. Ben de dedim bir sorayım yani. Videoya bunu da sıkıştıralım. Arada belki işinizi görür. Çünkü bazen kafanızdaki soru işaretlerini ben tahmin edebiliyorum yani. İster istemez şey yapıyorsunuz. Acaba ne oluyor? Tıraş burada bak 17 euro verdi. Çirkin olmuş <laughs> zaten. Adam 17 euro kendi parasıyla kendini rezil etti yani, öyle söyleyeyim.
Il-waqfa li jmiss hija Chalet. Sliema. Next stop is Chalet. Sliema.
Bak yemin ediyorum saat kaç oldu? Saat 2 oldu. Saat 1'den evden çıkmıştım 1'de. Bak Allah'tan erken çıkıyorum. Yani erken çıkmasam hayatta derse ulaşmam. Şöyle bir şey söyleyeyim. Saat 1'de evden çıkmama rağmen saat şu an 2'ye ulaştı. 2'yi 5 geçiyor ve hala otobüs gelmedi. İşin ilginç yanı burada işte arkadaşlar. Otele gittiğimde detaylı her şeyi açıklayacağım. Biraz kötü bir yere oturduk. Demek istediğim hep böyle mücadele edin. Gerçekten zor oldu. Hep böyle. Ya şöyle söyleyeyim. Bak vallahi billahi. Ha, otobüsle gittik. Son otobüs yolculuğumuzu yaptık. Bitti artık abi otobüs. Ne bitti? Dönüşte de otobüsle gideceğim. Daha nasıl gideceğim? Araba için aradılar. Araba hazır şu an dediler. Gelip alabilirsin. Ben de dedim kusura bakmayın. Ben şu an dersteyim. Gidiyorum, otele gideceğim. Dedim 6'da işim bitiyor. 6-7'de işim bitiyor. Dedim kapanmazsa gelir alırım. Tamam dediler. Biz sizi bekleyeceğiz Yunus Bey. Samir Yunus Bey. Ondan sonra ben de tamam dedim. <laughs> Öyle <laughs> ben de. Ama öyle dediler gerçekten sizi bekleriz falan. Ne zaman isterseniz gelip alabilirsiniz. Ben de tamam dedim. Evet öyle bir durum vardı. Ulan 20 dakikam var, gideceğim otelde oturacağım, size açıklama yapacağım. Çok şey bir hava var. Çok kötü bir hava var. Wow! Dur biraz çekeyim şu havayı. Tabi buraya müzik koyacağız.
Ben bu otelde çalışıyorum arkadaşlar. Burada tenis koçluğu yapıyorum. Şimdi bu tarafa gidelim. Bu alana gidelim. Biraz oturup bir sohbet edelim. Sizinle biraz konuşalım. Evet. Şurası olabilir. Şurada oturup biraz sohbet edelim. <laughs> Babamızın oteline geldik. <laughs> Öyle değil, biraz daha ya rahatsın. Rahatsın. Otelde tenis hocası olmak demek, otelin böyle bel kemiği olmak demek. <laughs> Şaka yapıyorum. Otobüs konusuna gelelim şimdi. Otobüs konusuna gelelim şimdi. Evet, ulan vay be. Arkadaşlar herkese merhabalar. Uzun zamandır sosyal medyadan, Instagram'dan, YouTube'dan uzaktaydım. Video kaydetmiyordum. Bir şeyler yapmıyordum. Bunun tek sebebi arkadaşlar. Ulan burası da çok sıcak. Ops. Evet, şimdi oldu. Bunun tek sebebi arkadaşlar, biraz açıkçası çalışmam gerekiyordu. Para kazanmam gerekiyordu. Bu bir ayda dişimi çok sıktım. Gece gündüz çalıştım. Çok mücadele ettim. Bunu yakın çevrem zaten biliyor. Yani evde neredeyse sadece uyumak için eve uğruyordum. Bir de öğlen yemeğimi falan almak için, yani yemek yemek için vesaire. Bazen alıp evden çıkıyordum vesaire. Çok zorlu bir hayat oldu. Hani bunu tabii ki de burada hemen yansıtamıyorsun. Tüm gerçekliğiyle yansıtamıyorsun ama anlatabileceğim kadar gerçekten çok zorluk çektim. Düşün mesela çoğu zaman gece yemek yapıyordum. Gündüz o yemeği kaba koyup götürüp işte şey yapıyordum. Yani o şekilde o zorlukları çektim. Birincisi onu anlatayım. Daha neler neler. <laughs> Öyle bir hayat oldu yani bir ay boyunca. Bak ben 5 aydır Malta'dayım. 5 ayda zaten çok zorluk oldu. Sadece bir ayda yaşadıklarımı söyleyeyim. Çünkü baya bir şeyler paylaşamıyordum. Vaktim de yoktu. Heves de yoktu. Çünkü bir şeye konsantre olmuştum. Benim araba satın almam gerekiyordu. Burada araba satın almak çok zor değil ama kolay da değil. Elde en az bir 2000 euronun olması gerekiyor. Çünkü baya masrafın oluyor. Oraya buraya vesaire para harcıyorsun. Şimdi gel gelelim olaya. Abi ondan sonra bir ay sonra ben karar verdim. Hani dedim ki hazırım artık, araba almam gerekiyor. Dişimi sıktım. Böyle 5 ayda araba tabii ki de alınmaz. Zor. Böyle videoda gördüğünüz gibi olmayacak tabii bu. Gerçekten kolay bir süreç değil. Öncelikle sağlam bir birikim yapmanız gerekiyor.
Onun dışında alabilirsiniz. Şimdi demek istediğim, bu zorlukların hepsini çektikten sonra ve şu an gerçekten o işlemlerin hepsini bitirdiğim için çok mutluyum. Bugün araba hazır. Dersten sonra gidip arabayı alacağım. Bu güzel bir duygu. Çok güzel bir duygu. Umarım hepiniz yaşarsınız böyle bir şeyi. Yani uzun zamandır kaybolmamın sebebi açıkçası buydu. Araba almak için uğraşıyordum ve çok şükür hayallerimizi gerçekleştirdik. Tabii ki sadece bu hayalimiz değil, yani araba satın almak sadece bir hayal değil. Ama araba olmadan da ben burada işimi gerçekten şey yapamazdım. Yani işime konsantre olamadım çünkü sürekli farklı lokasyonlarda ders veriyorum. Farklı kortlarda vesaire. Bu geliş gidişler beni çok yoruyordu. En mantıklısı araba almaktı. Arabayı aldık. Umarım hayırlısı olur hepimiz için. Araba hakkında da arabayı nasıl aldım, nasıl süreç oldu onun hakkında da bilgi vereceğim zaten detaylıca. Öyle yani. Birazdan çıkacağım. Sizin için dedik bir kaydedelim bunu. Zorlu bir süreç oldu. Otobüslerde çok koşturdum. Gerçekten çok koşturdum. Artık sıkılmıştım. Bu beni yoruyordu. Yani bırak şeyi, her şey bir yana enerjini alıyordu. O otobüs yolculuklar var ya. Kaçırıyordun, taksiye biniyordun, taksiye ekstra para veriyordun. Dersten kazanıyorsun 12 euro. Taksiye veriyorsun 15 euro. 3 euro eksi giriyorsun. Misal. Bu beni çok yoruyordu. Gerçekten yoruyordu ve bazen geç kalıyordum. En nefret ettiğim şey işe geç kalmak, randevuya geç kalmak. Hiç hoşlanmam. Ama elinde değil. Yarım saatin var, yetişemiyorsun. Bunların hepsine son vermek için araba satın almaya karar verdim. Buradan bir fön müzik şey yap. Bir de diğer videoları ekle. Unutma bak Samir. <laughs> Hepinizi öpüyorum. Görüşmek üzere. <laughs> Hepinizi öpmüyorum. Hepinize sevgiler. Görüşmek üzere.